Cumhurbaşkanı Türk demek aynı zamanda Müslüman demektir. İslamsız Türklük projesi Türk milletini müzeye kaldırma teşebbüsüdür. İçi alev alev Müslüman, dışı pırıl pırıl Türk ve içi dışına hakim, dışı içine köle. Yeni Türk neslinin maya çanağı olmak ehliyeti hangi topluluktaysa ben oradayım. Böyle bir cümleyi o kurmuş olamaz da. Yani yazmışlar demek ki, önüne koymuşlar. Böyle bir cümle yani konuşmada söylenemez. Böyle bir cümle kullanmış. Bu konuda görüşünüz nedir? Yani Türk demek Müslüman demektir. Yani dünyadaki Türklerin büyük çoğunluğu Müslüman olduğu için öyle bir şey söylenebilir. Ama benim bildiğim kadarıyla dünyada hala şamanist Türkler var. Rusya taraflarında, Türkiye Cumhuriyetlerin olduğu bazı yerlerde şamanist Türkler hala var. Türk demek yani Müslüman demek değil ama yani çoğunluğu öyledir çok şükür. Ve Türk dendiği zaman akla İslam geliyor. Bu bir gerçek yani. Yani tarih boyunca Osmanlı İslam'ı temsil etmiş ve İslam'a büyük hizmetler yapmış. Bunu kimse inkar edemez. Yani Cumhurbaşkanı herhalde bununla şunu kastediyor. Yani biz Türkler Müslüman insanlarız. Ve hiç kimse Türklükle İslam'ı birbirinden ayıramaz. Doğru. Söylenmesi gereken bir söz. Peki böyle yapanlar mı var ki Cumhurbaşkanı böyle konuştu? Evet var. Sanıyorum onlara laf vuruyor. Çünkü bunların bazıları Türklükle İslam'ı ayırıyor birbirinden ve Türklük zaten ön planda, İslam'dan daha ön planda onlara göre. Önce Türk sonra Müslüman bunlar. Böylelerine herhalde söylüyor. Hatta bunların içinden bazıları yani önce Türk sonra Müslüman da değil, yalnızca Türk. Hatta bakın geçen sene miydi, önceki sene miydi, bir Türk filmi vardı. Yani şamanist Türkleri gösteriyordu. Filmin adını unuttum da. Ben hapisteydim herhalde, birkaç bölümünü izlemiştim. Adı neydi o filmin?
Yani şamanist Türkleri gösteriyor. Şimdi bu millet Müslüman. Şamanist Türklerden bize ne? Yani 1000 sene evvel, 1200 sene evvel diyelim ki Türklerin ataları şamanistmiş. Ne yapalım yani? Herkesin zaten kökü ya putperest ya bilmem yıldızperest ya bilmem ne. Yani şimdi bu filmin ne alemi var? Zaten sonra da kaldırıldı. Daha uzun sürmedi. Böyle şamanist Türkleri anlatıyor. Ve mesela böyle böyle kitaplar çıkartılıyor. Ben hapisteyken, Bolu'dayken bir gardiyan böyle bir kitap okuduğunu gördüm. Ben ayda ayda bir böyle 2 senede birkaç defa çıkardılar şeye, halı sahaya tek başıma. Orada o gardiyanın ne komutan Atilla diye bir kitaptı. Böyle eski Türk komutanlarından Atilla'yı anlatan bir kitap. Şimdi bu millet ne Atilla bilir ne bir şey. Bu millet Fatih'i bilir. Bu millet Kanuni'yi bilir, Yavuz'u bilir. Bu millet Selahaddin Eyyubi'yi bilir. Atilla kim ya? Efendim eskiden işte böyle bir Türk komutan varmış. Varmış da şamanistin tekiymiş yani. Peygamberle savaşan bir adam yani. Peygamberin ordusuyla savaşan, İslam düşmanlığı yapan bir adam. Yani Türk olsa ne, olmasa ne? Bizim önceliğimiz Türklük müdür, Müslümanlık mıdır? Bugün de mesela diyelim ki bir Türk var. Mesela bu kafada olanlar mesela diyelim ki bir komüniste düşmandırlar. Niye düşmansın o zaman? O da Türk. Bak demek ki senin için de öncelik inancı yani. Fikri ve inancı. Bak, Türktür demiyorsun. 12 Eylül öncesinde sağ sol olaylarında birbirini öldürenler hep Türktü. Demek ki Türklükle olmuyor. Bak o da Türk, sen de Türksün ama bak öldürüyorsun. Hatta iki kardeş birbirini düşman kesiliyordu. Biri sağcı, biri solcuydu. İkisi de Türktü. Demek ki inanç önemli yani. Türklük değil. Ha, bir Türk, Türk atalarının yaptığı hizmetlerle de övünebilir. Yani bizim atalarımız İslam'a böyle böyle hizmetler yaptı da diyebilir. Bir Kürt de Kürt atalarının yaptığı hizmetlerle de övünebilir. Bir Arap da peygamberimizle de sahabeyle de övünebilir. Yani bunda sıkıntı yok ama onları yani ırklarını Allah ve Resul'ün önüne geçiremez. Irk dinin önüne geçemez.
Ve Müslümanlar, ya Türkler 1000 yıldır Müslümandır ve İslam olarak tanınmışlardır. Her ne kadar bazı şamanistler hala varsa da sayıları azdır. Ve Türk dendiği zaman akla İslam gelir Osmanlı'dan dolayı. Bunu ayırmaya çalışıyorlar. Türklük ayrı, İslam ayrı. Yani önemli olan Türklüktür, İslam olmasa da olur gibi. Türklüğü İslam'ın önüne geçirme gayretleri var. Faşist, ırkçı bir zihniyeti Türkiye'de hortlatmak istiyorlar. Bunlar için Türklük İslam'dan daha önceliklidir. Halbuki hiç kimse kendi ana babasını kendisi tercih etmemektedir. Kimse kendisi karar vermiyor. Türk mü olacağım, Kürt mü olacağım, Arap mı olacağım, İngiliz mi, Fransız mı? Kimse buna kendi karar vermiyor ama dinini kendisi seçer. İsterse gavur da olur, isterse Müslüman da olur. Yani insan için önemli olan budur. Irkın bir ehemmiyeti yoktur. Aynı ırktan iyi insanlar da vardır, kötü insanlar da vardır. Irkın bir ehemmiyeti yoktur. Hepimizin kökü Adem ile Havva'dır. Cumhurbaşkanı zannediyorum buna tepki göstermek istiyor olabilir. Yani Türklüğü ön plana çıkartıp İslam'ı geri plana atmak ve buna inanan, bu ideolojiye inanan gençleri zamanla yavaş yavaş İslam'dan tümden uzaklaştırmak. Şimdi mesela Kur'an'ın evrensel çağrısı konferansının brandasını insan hangi zihniyetle mesela kaldırmak ister? Yani Kur'an bu. Kur'an'ın çağrısı, Kur'an'ın mesajı. Yani bunu hangi zihniyet buna rahatsız olur? Demek ki ırkını unutmuyor ama İslam'ı unutmuş insanlar. Onun gözünde demek ki ırk önemli, din önemli değil. Böyle insanlar. Ve böyle bir akım Türkiye'de başlatılıyor. Ama çok da bir yere varacağını sanmıyorum. Halkımız Müslümandır. Bunlar çok da prim vermeyecektir. Bunlar zamanla nefret edilen insanlara dönüşecekler. Dinsiz, imansız olarak tanınacaklar. Eskiden ideolojik bir ayrım vardı. Yani mesela halkımız diyelim ki komünistleri sevmezdi.
Oldu bitti. Çünkü komünizmde ateizm de vardır. Yani bir komünist aynı zamanda ateisttir. Olması gerekmektedir. Çünkü ideolojinin temeli budur aslında. Ama o belki değildir. O onun anlamadığından. O anlamadığından. Aslında ideolojinin temelinde bu var. Ateizm var. O anlamadığından belki kendi hala Allah'a kabul ediyorum falan da diyebilir. Ama halkın gözünde bunlar dinsizdir. Böyle bir yaklaşım vardı. Yani komünistlere karşı dinsiz, onlar dinsiz görme. Zaten çoğunluğu da öyleydi. İslam'ı da reddediyorlardı açıkça. Şimdi bu çıkıyor ortaya. Yani bunlar zaman içerisinde herhalde biz Müslüman olmak zorunda değiliz, Müslüman da değiliz diyebilirler. Yani şimdi hemen demezler. 5-10 sene sonra bu duruma evrileceklerini tahmin ediyorum. İçinden bir kısmı şamanist bile olabilir yakında. Belki de şu anda olan da vardır. Değilse de yakında olabilir. Ve o zaman iyice saflar ayrılır ve halk da onları öyle tanır. Ve biter giderler.